Hazır mıyız usta?
Hazırız.
3, 2, 1. Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Sabri Bey bir alkış. Hemen daha bölümün başında ne diyoruz Sabri?
Kanala abone olmayı unutmayın. Videoları beğenir, paylaşırsanız da bize destek olursunuz. Hatta katıl olursanız daha da destek konusunda bir üst çıtaya da çıkmış olursunuz.
Şahanesiniz dostlar. <laughs> Kanalımıza hoş geldiniz. Bu bölümde sevgili Sabri ile beraber bir çadır inceleyeceğiz ama bu çadır, araçüstü çadır, biraz farklı bir araçüstü çadır. Dometic TRT120E modeli, kendi kendine açılan, kendi kendine kapanan bir modelle karşınızdayız.
Aynen. E takısı da oradan geliyor değil mi?
E.
E, elektrik.
Evet. Elektrik. Veriyorum voltajı, hallediyorum sonrasını.
Aynen. O zaman incelemeye başlayalım hep birlikte.
Şimdi gelin dostlar, isterseniz bir çadırın etrafında bir dolaşalım. Siz zaten az çok enini boyunu gördünüz. 2.10 boyu var. 135 santim en var. 120 katalog değeri. Fakat açıldığı zaman açısal olarak 135 santime doğru gidiyor. 135 santim en olan bir çadır var karşımızda. Şöyle bir etrafında dönelim.
Peki çadır yukarı doğru mu açılıyor? Şu şekilde mi geliyor?
Çadır yukarı doğru açılan bir model.
Pop-up.
Yani pop-up tarzı bir model.
Pop-up modellerden.
İçerisinde birazdan açınca göreceksiniz. Sağda ve solda iki tane elektrik motoru var. Bu elektrik motorlarının güç aktarmasıyla, tahrikiyle beraber yandan kendi kaldırıp açılıyor. Onu da birazdan göstereceğiz sizlerle. Evet dostlar, şöyle bir dolaşalım. Çadırın üstünde bir branda var. Bu branda sistemi şuradan da açarak göstereyim ufaktan. Şöyle klipslerle tutturulmuş vaziyette. Hem etrafında dolaşalım hem bu klipslerini çözelim. Bunları açıyorsunuz. Bayağı bir klips var.
Hatta şuralara bakarsanız fosforlu alanlarda yapılmış.
Evet.
Yani arkadan
Reflektörler var, yansıtıcılar var. Çadır şöyle lastikli. İlk aldığımızda bunu, şimdi içerisinde şu an uyku tulumları, yastık yorgan gibi sistemler var. Bizim şüphemiz şuydu. Ya biz bunu aldık ama bunun içine yastık yorgan koyunca bir neticede yükselti olacak. Kapanır mı? Gerçekten o boşluğu bırakmışlar. Brandada da o boşluk vardı. Şu an daha dolu dolu gözüküyor. Alttan da böyle lastikli zaten. Buradan klipslerini açıyorsun. Hem çadırın etrafını gezmiş olalım hem klipslerini açmış olalım. Çok güzel sistem eyvallah ama mesela eğri eğri doğruya doğru söylemek lazım. Mesela şurada şöyle göstereyim. Bir görüyorsunuz klipsin fazlalığı var bağlandıktan sonra. Eğer bu araba giderken çıkarsa, ki bağdan çıkabiliyor, arabaya başlıyor vurmaya. Acayip ses yapıyor içeride. O yüzden onları ya güzel koymak lazım ki koysak bile şeyde nedir o? Rüzgar çıkartabiliyor.
Öyle bir atraksiyonu gördüm.
Ön tarafta da Dometic yazısı var.
Yazısı var.
Aynı şekilde.
Yine önde de reflektörler var.
Bu arada araç bilgilerinden de biraz bahsedelim.
Aracımız 2021 model Citroen Berlingo.
Büyük bir araç. Yani çadırı almayı düşünüyorsanız önce aracınızın tavan boyutlarına bakmanızda fayda var. Yoksa sığdıramayabilirsiniz.
Sadece bizim modelde de değil. Yani eğer aile tarzı bir çadıra, araç üstü çadıra gideceksiniz. Aracın tavan genişliği ne kadar genişse, uzunsa ister boylamasına ki bazı modellerde Sabri'nin çadır incelemesini gördüyseniz ki Sabri Hocam şuraya bir yere hemen onun linkini iliştirir. Yana doğru açılan modellerde şurası en oluyor. Şurası düşünün en. Böyle açıldığı zaman boy oluyor. Burada kocaman 4 kişilik bir ailenin kalabileceği harika bir çadır olabiliyor.
Evet.
Ama bizdeki pop-up olduğu için yukarıya doğru boyumuz bu. Enimizde arabanın eni kadar.
Hatta bizim çadır da şurada görüyorsunuz bakın.
Aynen.
Orada büyük bir çadır. Bu da aynı şekilde büyük.
Bu buradan bitti.
Şimdi buradaki perlonları açma işi bitti. Şimdi bunu nasıl yapacağız?
Ki işin en zor tarafı bu. Yani bu çadırdaki bir zorluk var mı? Var.
Hı hı.
En zor taraf buydu. Yani bunu gelip klipslerini açıp
Peki bu brandayı çıkartıyor musun kaptan komple?
bunu çıkartıyorsun hocam.
Ha, tamam.
Aynen. Mesela yine
Yani atıyorum böyle açtın kendi yükseliyor, üzerinde kalma gibi bir durum.
keşke olaydı ama o kadar da pratik değil. Yani o pratiklik yok. Yani buradan açıyorsun. Hemen şurada sistem çıkıyor.
Bir daha. Evet, şurada motor, elektrik motor kısımlarını görüyoruz.
Elektrik bağlantı yerleri görüyorsun. Ya bu tarz bir araçta şey güzel. Hani hacim çok güzel, bagaj büyük, iç büyük ama bu araçlar yüksek araç olduğu için bunlar da gerçekten üstte bir şey yapmak için şöyle biraz tırmanmak gerekiyor. Ben şöyle bir alıyorum tentemi, bir katlıyorum. Sonra bir kez daha katlıyorum.
Yani bizde Brothers Camp'in çadırını kullanıyorsunuz. Zaten kanalda incelemesi de var. Onda mesela bir dış kabuk var. O kabuk sistemi de sert bir malzemeden yapılmış. Ama burada mesela branda yolda ekstra ses yapıyor mu mesela rüzgarlı havalarda?
Şöyle diyeyim hocam, ben de aynı şeyi düşündüm giderken ki hatta benim bir önceki çadırım da kabuklu sistem diyeyim. Bu dışı fiber olan sistemdendi. Giderken sadece atkılar takılıydı. Atkılar çadırlı halinden çok daha fazla ses yaptı. Bu brandanın herhangi bir ses açıkçası almadım. Burada işte dediğim gibi en çok ses ne oldu? O eğer şeyler, klipslerin perlonları diyeyim, sarkarsa, arabaya vursa o ses yapıyor. Onun haricinde bir ses olmadı açıkçası.
Anladım. O yönden iyi olmuş.
Bak en zor buydu, bu kadar bak. Bu çadırın en zor tarafı bu. Bu brandayı söküp almak. Başka bir şey değil.
Branda deyince hep aklıma şu saçma şarkı geliyor ama <laughs> sende de oluyor mu? <laughs> <laughs> Brandayı muşamba yırttılar var ya.
Hangisi? <laughs>
<laughs>
Bende yok o ya.
Yok mu?
Yok vallahi. Benim şey de yok.
Vay be. Elektrikli çadır aldın. Halktan koptun kaptan valla.
Bende yok abi.
Şimdi ne yapıyoruz?
<laughs> Hem şimdi ne yapıyoruz? Hemen burada Şu yandaki elektrikli motorlardan gelen bir kablo var.
Güç kablolarının.
Şurada işte ayakkabıları koyacağımız artı tool bag bulunan. Sağ olsunlar bununla beraber alttaki bağlantı aparatlarının hep yedekleri var. Sıkma aparatları var.
İyi. Yani yedekli olması iyi olmuş.
Şurada tool bag'ini verdiler. Şurada tool bag var. Şurada ayakkabıları koyacağımız yer var. Öbür tarafta da onu da gösterdim. Hemen şurada bir cep var. Bu cebin içerisinde şöyle bir kablomuz bulunuyor.
Şimdi 12 voltla çalışıyor herhalde buradaki motor sistemi.
12 voltla çalışıyor. Bunu arabadan da, arabanın çakmak çıkışından da alabilirsiniz.
Evet.
Bende içeride EcoFlow var. Arabayı çalıştırmayacağım şimdi bir daha bunun için.
Güç kutusu.
Şöyle arabayı kontağı açtığınız zaman elektrik geldiğinde eyvallah çözüyor olayı. Fakat bazen benim arabada var, başka arabalarda var mıdır? Vardır. Eco mod diye bir şey var. Kontağı çeviriyorsun, araç kendini korumaya alıyor. Ve voltaj vermiyor.
Evet.
Arabayı bu sefer tamamıyla çalıştırman gerekiyor öyle bir durumda.
Muhtemelen aküyü bitirmemesi, korumak için o şekilde yapıyor olabilir.
Korumak için, bitirmemek için. Ben de şimdi öyle bir şeye gerek yok. Şurada EcoFlow'um var. Hem onu da göstermiş olalım. EcoFlow'a takacağım.
Tamam. Ondan sonra bir daha çadırın açılması şeyini göreceğiz.
Aynen. Kendisi otomatik açılacak zaten.
Ortalama 1 dakika içerisinde açılıyor demiştin.
Bir dakikada açılıyor, 40 saniyede kapanıyor. Bu değerler de gerçek değerler. Hani böyle abartma değil. Şimdi kabloyu görüyorsunuz. Burada da çok güzel yapmışlar. Bir, bu çakmaklı girişini gördünüz. Bu kabloyla bir açılma kapanma var. İki, DC-DC kabloyla da açıp kapatabiliyorsun. Hani ola ki burada bir kablo kırığı oldu, bir arıza oldu. DC-DC ile de yapabiliyorsun. Ama DC-DC mesela arabadan olmuyor. Allah'tan EcoFlow'da mesela DC çıkışı var.
Evet.
Bunun DC girişi var. Bağladığın zaman oradan da güç gönderebilirsin. Kablo kırıkları olursa diye. Daha da olmadı ya hocam ben bunu manuel açabilir miyim? Manuel açmak için de aparatı var içerisinde yine. Diyelim ki elektriksel Allah korusun bir arıza oldu. <laughs> Hani böyle daha da böyle kalmıyorsun. Manuel açma kapama kiti de var. Yani 3 yöntem, 2 tane elektrikli yedek var. Bir de manuel yedek sistemiyle 3 yöntemle de açabiliyorsun.
Hepsini koymuş olmaları güzel bir düşünce. Çünkü bazen bunları mesela tek bir sistem koyuyorlar ama bir arıza durumunda dediğin gibi onu ekstra aparat olarak da satabiliyorlar.
Kalıyorsun.
Bazı işletmeler böyle çok paracı oluyor. Ama bunun yanında gelmiş olması sevindirici. Şimdi buradan EcoFlow'a.
Şimdi bende EcoFlow var zaten içeride.
EcoFlow dediğimizde bir güç kutusu arkadaşlar. Yani bilmeyenler. Marka EcoFlow.
Sende var mıydı?
Bende yok.
O da olacak inşallah be.
<laughs>
Borç yazıyorum, borç. Yeni borçlar yüklüyorum.
Serap Hocam buradan <laughs> sana geliyor. <laughs> Şimdi elektriği verdik çadırımıza.
Vermedik, daha vermedik bak şurada.
Vermedik değil mi?
Elektrik bağlantısını yaptık.
Bağlantısını yaptık.
Gel abi. Şöyle bir kumanda veriyorlar. Hatta bu kumanda 2 tane veriyorlar. Yedeği de var bunun.
O yedekli olması güzel olmuş.
Yedekli yedekli. Aynen. Üzerinde böyle up, down, stop var. Stop işte açılıp kapanırken durdurabiliyorsun. Up dediğin zaman açıyor, down dediğin zaman kapatıyor. Şuradan öbür ayakkabıyı da açayım.
Şimdi buradan çadırı
Ve burada merdivenimiz var. Açılmadan şu merdiveni alayım. Onu da çok güzel düşünmüşler. Merdiven mesela taktığın yere kilitleyip şuraya koyuyorsun.
evet.
Şuradan alalım merdivenimizi, açtıktan sonra yerine.
O haricen çıkabilmesi güzel olmuş. Normalde mesela bizimkinde sabit.
Tabii haricen çıkıyor ve açınca göstereceğim ama bakın şurada bir aparat koymuşlar. Şu parça var.
Evet.
Normalde bizim Türkiye'deki modellerin hepsinde merdiveni açarsın. Direkt şuraya bir yere dayarsın.
Evet.
Senin modelde olduğu gibi. Fakat bu modelde olmuyor ama hani senin model önü açıldığı için olmuyor ama pop-up modellerde dayadığın zaman, ki bende var, bir önceki model pop-up olduğu için mesela şuraları değebiliyordu ve çizdi daha önceki modelde. Ama bunu da öyle güzel yapmışlar ki şu aparat sayesinde evet merdiven ileride duruyor.
Şu açılı olduğu için şeye değmiyor. Kapıya değmiyor.
Arabaya değmiyor, değme gibi durum da olmuyor.
Hı hı.
Ve bu kapıyı açıp kapatabiliyorsunuz. O açıdan güzel olmuş.
Başarılı olmuş.
Bağlantı tamam.
O zaman tuşa basalım.
Aynen. Hazır mıyız dostlar?
Hazırız.
3, 2, 1.
Ses olarak çok bir ses yok. Onu söyleyebilirim.
Şu yandan motorlar aktarım yapıyor. Öbür tarafta da var. Çadırın giriş bu tarafta. Şoför tarafında.
Böyle çok az bir sesi var. Duyabiliyorsunuz. Şimdi hocam bu kaç kişilik bir çadır? Onu da söyleyelim.
İki yetişkin rahat rahat yatıyor. İki yetişkin artı 6, 7, 8 yaşındaki bir çocukla da rahat olmasa da bir tık sıkışarak yatabilirsiniz.
Hı hı.
135 dediğim gibi civarında eni var.
Şimdi bakın çoğunluğu açılıyor. Şimdi şu tarafa gelecek. Dallar engellemez umarım.
Yok. Şurada var. O da şey değil.
Ha, zaten üst tarafa doğru çıktığı için şöyle, hatta şu
Bu bölümde ön taraftan gölgelik kısmı zaten.
yandan da göstereyim. Bakın mesela çadır şu şekilde olur. Şimdi arka kısım hareketleniyor.
Arkayı açıyor, itiyor.
Ve şu an açıldı.
Tıt, bitti.
Bir bip sesi. Kahve makinesi sesi gibi böyle bip.
Bu kadar. Ya, aynen öyle. Burada iki tane hani kullanıcının yaptığı iki fiziksel hareket var. Bir tanesi brandayı açmak, bir tanesi de merdiveni takıp şu öndeki gölgeliği indirmek.
Evet. Merdiveni takmak.
Bu kadar. Ya
Gene bu 4 mevsim kullanılabilir bir çadır mı? Onu da soralım.
dört mevsim kullanılabilir mi?
Kumaş tabii su geçirmiyordur standart.
Su geçirmiyor fakat yine de çok ağır kış koşullarında da hani öyle bir izolasyonu yok. Eşimin de <laughs> en çok böyle serzenişte bulunduğu nokta o oldu.
<laughs>
Yani izolasyon durumu nedir? Bizim bir önceki çadırda kapitone bir izolasyon vardı ve gerçekten çok etkiliyordu.
Evet.
İçeride yani sıcakta daha serin duruyorsun, soğukta daha sıcak duruyorsun. O açıdan güzeldi. Bu da kötü değil ama bir kapitone kış izolasyonunu kadar da performanslı olduğunu söyleyemem.
Anladım.
Buradan da.
Merdiven standart merdiven. Her çadırda olan merdiveni koymuşlar ama sadece dediğimiz gibi şu üst kısımda bir özel işçilik yaparak orayı biraz daha kullanılabilir, daha konforlu bir hale getirmişler.
Aynen.
Bu merdivenin ayarlaması bazen güç olabiliyor. Şuradaki noktalar tam kilitlenmiyor. Sürekli bunlara bir ayar yapmanız gerekiyor. Yani biz de onlarla biraz her çadır kurduğumuz alanda uğraşıyoruz ama Çoğunlukla hallediyoruz.
Artı aynen bak.
Şimdi bakın araç
Bu modelde şu güzel olmuş. Benim için güzel oldu. Bir önceki modelde böyle bir avantajım yoktu. Bu kapı deaktif oluyordu.
evet.
Kullanılamaz hale geliyordu. Hep öbür tarafta. Şimdi bu kapı da aç kapı açısından güzel oldu.
Ama şu da var mesela, hani başka bir araç olsa, binek bir otomobil, hani benim aracım Dacia Jogger mesela, kapı yana açılıyor. Buradan kapıyı gene açamam.
Evet.
Onu da belirtmek lazım.
Bravo.
Bu raylı sistem, Doblo ve benzeri kapılarda bunu rahatlıkla açılabiliyor.
Araç modeli de burada fark ettiriyor. Ve burada yaptığımız diğer bir fiziksel harekette şu ön tarafta bir gölgeliğimiz var.
Evet, gölgeliği de açtıktan sonra çok güzel bir tente kısmı olmuş.
Bunu açıyoruz. Şöyle öne doğru. Tente kısmı çok gerçekten güzel ve şey, yani şurada oturup, ki şu an manzara buradan <laughs> böyle ağaçlara doğru sonbahar renkleri çok güzel gözüküyor. Oturup böyle kitabınızı okumak, kahve içmek, tadına doyum olmaz. Hemen şurada bir aparatı var. Onu güzel burada bak yerinde yapmışlar. Ucu cep yapmışlar.
Oraya da bir cep yapmışlar.
Ucu çadıra zarar vermesin diye şuradan geçirip şöyle getiriyorsunuz.
Gerdirme işlemini de o aparat sayesinde yapabiliyor.
Hiç geldi mi? Aynen. Şuradan da bağlıyorsunuz. Bitti. Onun haricinde kapıyı.
Şurada gene şey var. Baktığınızda ayakkabılarınızı koyacağınız fileli bir alan yapmışlar.
Aynen. Burada file var. Yine onu da güzel düşünmüşler. Mesela benim bir önceki modelde yine böyle çantalarım vardı ama mesela altta file koymuş.
Evet.
Ayakkabının ıslak olsa da içinde birikmiyor.
Akıp gitsin.
Oradan akıp gidiyor.
Bu çadırın farklı rengi var mı? Onu da soralım. Sadece bu renk mi?
Bu çadırın iki tane rengi var. Bir haki yeşil tonlarda olan var. Bir de bu daha gri mavi tonlarda olan modeli var. Ben aracımın rengine göre bunu tercih ettim.
Seçimi yapmış oldum. Burada gene kapıyı rulo yaparak üst tarafa doğru katlama var herhalde.
Açıyorsunuz ve burada yine bizi mutlu eden taraflardan birisi de bu oldu. Şöyle kapı oldukça geniş. İçeri girip çıkmak oldukça rahat. O açıdan da bizi çok mutlu etti. Burada gelip oturmak içeride.
Fermuarlar YKK'dır herhalde. Yani takılma falan yapıyor mudur fermuarlar?
Nasıl? Neyler?
Marka olarak ne kullanmışlar hocam?
Valla marka olarak bakmadım abi ama yani dandik bir şey olacağını sanmıyorum.
Hani biliyorsun bu Japon YKK firması var mesela. Fermuarlar takılmadan çok rahat açılabiliyor mesela onlarda.
Ha?
Muhtemelen bunda da öyle bir şey kullanmışlardır diye düşünüyorum.
Yazıyor mudur bir yerinde bilemiyorum. YKK vesaire. Vallahi bir şey yazmıyor üzerinde abi.
Peki takılma konusunda bir sıkıntı yaşadın mı? Mesela tek elle açabiliyor musun çoğunlukla? Şu an gayet açılıyor gibi. Evet.
Gayet iyi abi. Heh.
Çünkü bu önemli. Yani kaliteli markalarda o fermuar takılma olayı çok olmuyor ama biraz daha alt seviye marka kullanıldığında iki elle tutmanız gerekebiliyor. Şimdi üst tarafta neler var? Biraz onlardan size bahsedeceğiz.
Gel başkanım.
Şöyle evi de görelim.
Gel baba, gel evde gel.
Oo, ev kurukmuş ya. Direkt içerisinde her şey var.
Ev hazır hazır. Yani zaten araç üstü çadırın güzelliği şu dostlar. Yatak içinde, yorgan içinde, battaniye, uyku tulumu artık nasıl rahat ediyorsunuz içerisinde. Yani gidip de çadırı aç, altına şişme matını koy, diğer matını koy, tulumunu aç. Bunlar da ciddi bir süreç. Burada mesela hani uğraştın, şey söyledim ya, brandayı aç, merdiveni koy, öndeki gölgeleri aç, bitti. Bunda olay yoksa battaniyemiz, yorganımız içinde. Gerçekten onu da şöyle tecrübe ettim. Altta yatak var. Yatağın altında bir izolasyon katmanı var ve gerçekten muazzam izole ediyor. Hani yatıyorum ya abi.
Hı hı.
Alttan sıcak geliyor ya. Acayip bir izolasyonu var.
Peki şey olarak, kalınlık olarak ne kadar kullanmışlar yatağı? Onu da bir gösterelim.
Yanlış hatırlamıyorsam 5 santim şu. Kalınlık şöyle 5 santim.
Şöyle 5 santimlik.
Bir de bunun altında da başka bir yine yumuşak bir sünger gibi izolasyon katmanı var. Ve gerçekten böyle yattığın zaman gece nereye hissediyorsa artık vücudunda orası böyle sıcak hissediyorsun bunu.
Evet.
İçerisinde böyle bir tane lastik var. Şöyle çadırın kenarlarına takıyorsun ki otomatik kapanırken bu yandan bollaşıp da atmasın diye.
Evet. He, yandaki kumaşı dışarı atmasın, içeride tutsun hesabı.
Böyle bir şeyi var. Lastiği var.
O komple çıkabiliyor herhalde.
Çıkıyor çıkıyor. İki tarafı da böyle kancalı yapmışlar.
Hı hı. Evet.
Orada bağlantı yerleri de var. Oradan çıkartabiliyorsunuz. Bizim yastıklar, yorganlar içeride.
İç hacim oldukça ferah görünüyor. Üst tarafta gene cepler kullanılmış herhalde.
Cepler var karşıda. Burada iki tarafta da girişin iki tarafında iki tane havalandırmamız var.
Havalandırma var.
Şu bölüm işte o kabloyu topladığım yer zaten elektrik kablosunu topladığım yer.
Evet.
Şu sağ alt tarafta dışarıdan içeriye 220 volt verebilmek için bir yer var şurada.
Evet, şu an tam elin çıktı, orada görüyoruz.
Elimin olduğu yer. Buradan böyle içeriye elektrik bağlantısı yapabiliyorsunuz. Bir şey verebiliyorsun.
Dizel ısıtıcı koyup oraya bir fanını verebilirsin.
Aynen. Dizel ısıtıcını da oradan verebilirsin. 4 tane cam var ki camlar, hani cam dediğim şu perde sistemleri
Evet. Şöyle de göstereyim size.
inanılmaz büyük. Yani manzarayı falan hiç kesmiyor.
Bu arada tam arkanda da bir kapı var herhalde, değil mi?
4 tane var. Aynen onu da açayım hocam.
Yani her taraf.
Şey 4 tane, 3 pencere, bir giriş bölümü var. İçer tarafları ripstop kumaş.
Evet.
Dış tarafta da sineklikler var. Burada tam tersi. Burada dış taraf ripstop kumaş, içeride sineklik var.
Hı hı.
Yani böyle börtü, böcek, sinek hiçbir şey girmiyor içeri. Ama tabii siz dikkat ederseniz yani açık bırakmayacaksınız.
Tabii açık bırakırsanız bir şeyler girebilir.
Ondan sonra girebilir. Şurada da çok onu da güzel düşünmüşler. Gösterebiliyor muyum bilmiyorum ama bakın şurada beyaz bir şey var.
Evet, şu an orada bir beyaz bir şey var.
Onun içerisinde LED sistem var.
O aydınlatması da içerisinde.
Şuradan bir power bank taktığınız zaman inanılmaz bir ışık sistemi var içeride.
Hı hı.
Power bank'le besleyip şurada USB girişi var.
Evet.
Besleyip içerisini müthiş aydınlatabiliyorsunuz. Yani bir tesiste kalıyorsun veya benim şimdi aşağıda EcoFlow var, 220 ihtiyacım var. Oradan çek ve uzatma al içeri, 220 geldi. Laptop, bilgisayar, telefon, tablet içeride şarj et ve filmini izle. Diğer taraftan ışığın da var.
Hı hı.
O açıdan gayet güzel. Ben şimdi sana bırakayım. Şöyle bir iç hacmini detaylı göster.
Tamam.
Dediğim gibi biz en azından şu an 2 yetişkin ve 1 5 yaş evlat ile hiç fena değil, gayet rahat ederek yattık TRT 120E modelinde.
Sizlerle birlikte otomatik bir çadırın incelemesini yaptık. Açıkçası rahatlık anlamında çok rahat. Yani tuşa basıyorsunuz, çadır açılıyor, kapanıyor, başka bir şey yapmanıza gerek yok ama sadece dış brandanın örtülmesi işi biraz çetrefilli geldi bana.
Aynen öyle. Dış branda hariç çok da öyle uğraştıran bir tarafı yok. Gönül isterdi ki hakikaten böyle bir kabuklu sistem olsun. Üstüne bir de elektrikli olsun.
<laughs> Ya da böyle otomatik
Şu an Türkiye'de bir model görmedim ama var.
tırlarda var ya böyle hani tuşa basıyor, branda açılıyor, malzeme yükleniyor, kapanıyor. Hani ona benzer bir şey.
Olur olur. İnşallah o da olur diyelim.
Ya bu da bile şey yani baktığınızda konfor seviyesini artıran bir şey.
Arttırıyor.
Şimdi ben sana şey sorayım kaptan. Yani sana göre artı ve eksileri ne mesela? Hani şu olsaymış diyebileceğim bir özelliği var mı çadırın?
Şimdi artılarından bahsedeyim. Şimdi kendi adıma bu aracı geçtikten sonra ilk aracım daha binek bir araçtı. Yine pop-up açılan kabuklu bir sistem çadırım vardı. Orada çadırı itip açmak mesela çok kolaydı. Yani boy 1.73 itiyorum açılıyor vesaire.
Evet.
Fakat bu aracı geçtikten sonra çadır çok yukarıda kalıyor. İtmek için ciddi kuvvet uygulamam gerekiyordu ve belime acayip ağrı yapıyordu. O açıdan bu elektrikli sistemi geçince basıyorsun açıyor, basıyorsun kapanıyor. O açma kapamadaki şey açıdan beni çok rahatlattı. Basıyorsun düğmeye, gidiyorsun oturuyorsun şurada kahveni içmeye başlıyorsun. O kendi kendine kuruluyor zaten. Bir yağmurlu havada gidip onunla uğraşmıyorsun. Brandayı aç. Ha, yağmurlu havada işte bak handikapların bir tanesi o çıkacak. Daha onu tecrübe etmedik ama şimdi branda ıslandı abi.
Hı hı. Evet.
Üzerinden sular akıyor ki toz toprak doluyor. Yani çamurlu arabanın neresine koyacaksın? Bir handikap. Bir üst modeli daha var. 140 TRT 140 modeli ama o Air.
Hı hı.
Şişerek açılan bir çadır o.
Hmm.
Mesela onda brandasını alıp ayrı bir yere koyma yapmışlar.
Evet.
Ama o da ona göre para tabii abi şimdi. Biz de bir yere kadar.
<laughs> Yani şimdi Dometic markası hakkında yani bu tarz videoları izliyorsanız mutlaka araştırma yapmışsınızdır. Dometic bu işin biraz daha üst markalarından. Yani ne diyelim, Mercedes, Audi klasmanında bir marka.
<laughs> Klasmanında yani
Yani ufak bir özellik bile ciddi boyutta fiyat yansımaları yapabiliyor ki özellikle Türkiye'deki dolar, işte euro kur dengelerini düşündüğünüzde.
dolar euroyu düşünüyorsun, enflasyonu düşünüyorsun. Gerçekten Türkiye koşullarında çılgın bir iş. Alınır mı? Ekonomik olarak Türkiye'deki fiyatlar gerçekten çok uçuk. Ben nasıl aldığımı söylesem
<laughs> Ya Türkiye'de kaptan çadırı almaya çalıştığı zaman, yani almaya gittiği zaman bana modeli söylediğinde ben baktım Türkiye'de satan bir firma var, bir web sitesi var. Yani oradaki fiyatı 140 bin lira civarındaydı.
Düt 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 düt.
Ama hani ortalama euro bazında ya da dolar bazında baktığımızda ne kadardır?
<laughs> Yani şimdi videoyu çok da böyle ekonomiyle doldurmak istemiyorum ama hani videonun çıkışını.
Evet. <laughs>
Ya gerçekten dostlar yurt dışında bütün hani biz gittik yurt dışından gidip alıp geldik. Yurt dışına çıkma ilk gelmemiz kolaydı. Gidip gelmemiz kolaydı. Gidip alıp geldik. Dünyada Dometic kampanya yapmış. Demiş ki kardeşim benim bütün satıcılarım bunu 1500 avroya satacak.
Evet, 1500 avro.
1500 avro. Yap hesabını. 40'tan bile versen 1500 avroda rakam çıkıyor ortaya. Şimdi Türkiye'de 140 bin liralarda. Yani inanılmaz, inanılmaz.
100 bin lira kârda oluyorsun otomatik. Yani seti komple düzersin, ısıtıcısını koyarsın, işte ne bileyim EcoFlow'unu aldın, başka belki buzdolabı aldın. Yani komple bir mobil kamp aracına dönüştürebilirsin herhalde, değil mi?
Aynen öyle hocam. Yani bu konuda hemen ben size hani yurt dışına çıkmada sorun yaşamıyorsanız hemen ben size adresi işaret ediyorum. Bize yakın ve malzeme çeşitliliğinin bolluğu açısından ve fiyat performans ekonomik anlamda söylüyorum açısından Yunanistan'da Selanik bölgesindeki çoğu karavancı bilir, kampçılar belki bilmeyebilir.
Hı hı.
Zampetas diye bir store var.
Hı hı.
Gidiyorsunuz tık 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 inanılmaz malzemeler var. Hani ve marka malzemeler bu arada. Hani Dometic var, Thule'si var, Brunel'i var vesairesi vesairesi. Şimdi bu ürünlerin çoğu Türkiye'ye gelmeye başladı fakat Türkiye'de gerçekten ekonomiden dolayı muazzam fiyat farkları çıkıyor. Oraya gittiğinizde hem ürünü Türkiye koşullarına göre daha ucuz alıyorsunuz. Bir de üstüne tax free geliyor.
Evet. Tax free ile vergi iadesi alabiliyorsunuz.
Vergi iadesini de alıyorsun. Daha da uygun fiyata malzeme erişmiş oluyorsun. Yani yaptığın zaman bir hesap, şu çadır parasına sen Yunanistan'a gidip Zampetas'tan çadırını, buzdolabını, tencereni, tavanı, artık kampçılık dedi, araç çadır sistemiyle ilgili ne kadar malzeme varsa alıyorsun, işi kapatıyorsun.
Evet. Komple sistemi alabilirsin tabii ki. Aynen.
Olay bu.
Şimdi bu videoyu izlediyseniz bir sonraki videoda da Hasan Hocam'ın bu mobil kamp setup'ını sizlere tanıtan bir video olacak. Onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim.
Buyurun dostlar.
Çadırın özellikleri buydu. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Belki almak isteyenleriniz olabilir, merak ettiğiniz olabilir. Gene Hasan Hocam'ın YouTube kanalının da bağlantısını koyuyorum. Orada da mutlaka videolar gelecektir. Ya da sormak istediğiniz bir şeyler varsa da Instagram'dan olabilir.
İnşallah.
Ya da bu videonun altına yorum yazarsanız gene
Aynen sorun. Oradan sorularınızı yazın. Sabri Hocam'la beraber ben de bakarım.
cevaplamaya çalışırız.
Cevaplamaya çalışalım. Tabii bu sadece markaya dönük de sormak zorundayız. Yani araç üstü çadır sistemleri hakkında da sorularınızı bekliyoruz.
Evet.
Çünkü gerçekten kendi adıma hani çok şükür karavanımız var, çekme karavanımız var, araç üstü çadır sistemi var ki hani biz bu setup'a sırt çantası çadır uyku tulumu mat modundan geldik. Yani en alttan başlayıp bu seviyelere kadar geldik. Her bir aşamayı motokaravan hariç.
<laughs> Sende sırt çantası vardı. Motor gezileri, sonra araba gezisi.
Motor gezileri vardı.
Oydu buydu derken hepsini deneyimleyerek gelmiş oldun yani.
Çekme karavana kadar geldik. Hepsini çok şükür deneyimleme şansımız oldu. Bu perspektifte ben de elimden geldiğince deneyimlerimle sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. Umarım Sabri Hocam'ın kanalına renk vermişizdir. <laughs> Yeni yayınlarda, yeni içeriklerde buluşalım Sabri Hocam.
Valla çok güzel oldu. Aynen. <laughs> Aynen öyle. Video hoşunuza gittiyse tekrar söylüyoruz, beğenmeyi unutmayın. Katıl olarak da bize destek sağlayabilirsiniz videoların devamının gelmesi için. Kendinize iyi bakın. O zaman hoşça kalın.